Günaydın efendim. Bir ilk adımın atılmış olduğu günden, on dokuz Mayıs'tan bir kez daha herkese merhaba. Büyük devlet adamımız, Ulu Önderimiz, Cumhurbaşkanım Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha özlem, hasret, sevgiyle anarken tüm gençlerimize de başarılar temenni ediyorum. Sevgiyle kalın. on dokuz Mayıs kutlu olsun. Nasıl tutabilirdim kokusunu güllerin? Hiç aynı esmedi rüzgar. Vazgeçtim dönmesinden dünyanın. Saymazsan kanat açıklığını, bir daha aynı uçmadı kuşlar. Bir ihtimal olabilirdi şafak sökmeseydi Mayıs'ta. Yanmasaydı gün batımı kardelenler. Şah damarda bir kargı, o gezi, o Eylül. Söyle nasıl gülümserim ilk ışıklarına günün. Yarım bıraktığı av sanıp fır dönerken üstümde güneş, söz etmezdim böyle soluk şeylerden. Taş baskı acılar olmasaydı. İstemez miyim gökyüzünde bir çardak? Uzansam içine, içim soğuyacak. Dil de gelir kendine, gerilir sırma yay gibi. Bakarsın bir vadi olur çocukluğum, açar yamaçta zambaklar. Saygıyla.